Kalbimin en özel köşesinde yerin çok ayrı bende. Çok bedel ödedik, çok cefa çektik, can feda Ankaragücüne. Yemin ettik gelecek güzel günler, yanacak meşaleler. Bir gün anlayacak en büyük Ankara.
Ankaragücü Eryaman Voleybol Okulu ve Ankara Kalabalıkçı Spor Kulübü sporcularımızla maçımıza geldik. Sigortashop Ankaragücü Kadın A takımımızı destekliyoruz. Muhteşem bir atmosfer. Öğrencilerimizden de görüşlerini alalım.
Evet, nasıl gidiyor maç senin için?
Benim için çok güzel gidiyor.
Sevdin mi ablalarını?
Evet, inşallah kazanacağız.
İnşallah. Evet, senin için?
Benim için de çok güzel gidiyor. İnşallah kazanabiliriz.
İnşallah.
Daha önce maça gelmiş miydin?
Hayır.
İlk.
Evet, ilk, ilk maçım.
Kaptanımız da.
Evet kaptan, senin de düşüncelerini alalım.
Ben de çok mutlu hissediyorum. Teşekkür ederiz başkanımıza.
İyi seyirler.
En büyük Ankara güçlüler, güçlüler. Yemin ettik gelecek güzel günler, yanacak meşaleler. Bir gün anlayacak en büyük Ankara güçlüler, güçlüler.